Nasıl? Aa! Ne yaptın kim bilir Canan.
Sayın savcım. Geliyorum.
Canan Hanım, rahatsız ettim, kusura bakmayın ya. Ben dün geceden sonra hani iyi misiniz diye bir bakmaya geldim öyle. Ama iyisiniz herhalde, tamam. Tamam tamam yani çok özür dilerim. Rahatsız ettim. Ya ben özür dilerim Canan Hanım. Olduğum kişi yüzünden özür dilerim. Çok iyi anlıyorum sizi. Çocuklarınızı düşünüyorsunuz, çocuklarınız var. Onları uzak tutmak istiyorsunuz benden. Aynı atmosferde bulunmayalım istiyorsunuz. Ben olsam yerinizde herhalde ben de aynı şeyi düşünürdüm. Önlem amaçlı. Gidiyorum artık ben. Siz inşallah eski huzurunuza tekrar kavuşursunuz.
Ee, <clears throat> birkaç gündür öyle kötü günler geçirdim de işte dün gece de öyle. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Dün savcım anlattı zaten biraz şahit olduğunuz şeyi. Şu an yüksek ihtimal onun etkisindesiniz Canan Hanım. Dün sizi öyle görünce aklıma annem geldi benim. Yanlış anlamayın beni. Onu da böyle sık sık dağılmış halde görürdüm. Uykusuz, ağlarken. Böyle ne yaptığını bilmediği hallerde. Elimden de çok bir şey gelmezdi. Bir tane anımız vardı bizim böyle. Güzel deniz kenarında piknik yaptığımız bir gün, zaten tek huzurlu olduğumuz gün o gündü bizim. Bana yüzmeyi öğrettiği gün. O günü sürekli hatırlatırdım. O gün işte yaşadığımız şeyleri böyle hatırlatırdım anneme. O biraz biraz böyle yüzünü güldürürdü annemin. İşe yarardı yani. Ama ee, hani böyle fırtınada kaldığınızda bir yere sığınmak istersiniz ya, bir, bir kuytu köşe bir yer ararsınız, sinmek istersiniz. Öyle bir şeydi işte onunki de. Bir yerden sonra etki etmemeye başladı anlattığım şey. O gün yani artık yüzünü güldürmemeye başladı. Doktora gitti sonra da. Ama e, iyileşmek için ömrü yetmedi bu sefer de. Yani annem öyleyse siz herhalde çok daha fazlasını yaşamışsınızdır Canan Hanım. Yani diyeceğim o ki Canan Hanım, bir, bir karar verin yani. Bir, bir seçim yapın, kendinize de anlatın bunu, korkmayın. En azından belki daha az yıpranırsınız. Şurada verandada bir şey söylediniz ya bana. Ee, Suçluyu.
Suçlunun yanında olan da suçlu sayılır dedim.
Annem babamı ihbar etmiş Canan Hanım. Meğer. Yani annem göz yummamış. Güzel anacığım. Ben savcıma bir mektup yazdım. Onu verdim. Bir de Yağmur'a bir mektup yazdım. Onu da verecektim de sonradan size versem daha doğru olur, daha iyi olur diye düşündüm. Siz hani bunu uygun gördüğünüz bir gün Yağmur'a verirseniz, verir misiniz yani? Hani ben şuraya bıraksam. Şöyle. Ee, ben artık gideyim. Selametle.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl oldun?
İyi miyim? Uyudum dün gece. Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya. Yeni uyandım ya. Daha tam ayılamadım galiba.
Gitmeden önce Akgün'le karşılaştık.
Evet. Akgün gitti. Konuştunuz mu?
Konuştuk.
İyi. Neden konuştunuz ki?
Bilmiyorum, geldi. Kendisi konuştu gitti. Ben bir şey demedim zaten, dinledim. Ne konuşacağım ben? Ne anlattığını merak etmiyor musun?
Etmiyorum.
Üzülmedin.
Olabilir. En azından senin adına sevindim yani. Ne söyledi Akgün? Ne anlattı?
Hani merak etmiyordun?
Yani evet etmiyorum. Ne anlattıysa anlattı. Kesin gözlerini böyle dike dike konuşmuştur tane tane. Ama geçti gitti işte, rüzgar gibi geçti gitti.
Rüzgar gibi geçti. Hiç arkasından üzülmek, dertlenmek yok. Özlemiyorsun da.
Özlemiyorum, evet.
Vedalaştınız mı peki?
Anne konuşmamızı yasaklamadın mı?
Vedalaşmadınız yani.
Yani güle güle dedim, o da hoşça kal dedi. Hatta daha da kısa. Gayet resmi. Hatta neredeyse böyle tokalaşacaktık falan. Yani iki cümle bile etmeyi çok gördü bana.
İyi o zaman. Akgün çıktı hayatından.
Çok da güzel oldu. Ne?
Bir şey yok.
Kötü bir şey mi oldu?
Ben Altay'ı Metin'le tekneye yolladım. Telefonu açmasın diye de tembihledim.
Niye ki?
Sen konuşmadın mı babanla?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Ha siz ana kız bilmiyorsunuz.
Ne? Meraklandırma, söylesene.
Eniştemin haberi internete düşmüş. Fatih abi dövülmüş ve eniştem yaptırmış gibi de haber yapmışlar.
Nasıl ya? İzmirli avukat Fatih Doğanay yumruklu sopalı saldırıya uğradı. Terbiyesizlere bak ya. Terbiyesizlere bak ya. De- devletin savcısına ya nasıl böyle şeyler yazabiliyorlar ya? Ya hayır, nasıl babam hakkında böyle şeyleri nasıl yazabilirler bunlar?
Tamam bir sakin ol Yağmur.
Nasıl sakin olayım anne? Bu düpedüz yargısız infaz bak.
Yani söylemeyeyim diyorum da. Geçen akşam o Selim'in hali de aldı adamı attı evin önüne falan.
Babam böyle bir şey yapmaz.
Selim asla öyle bir şey yapmaz.
Anne saçmalama, eniştemden bahsediyoruz.
Üf, tamam ya. Aklıma geleni dedim işte.
Komplo bu ya, komplo bu ya. Ne olacak şimdi peki? Ne olacak? Babam öyle duracak, bekleyecek mi? Hah.
Kapalı.
Babam geldi. Babam geldi.
Baban mı? Dur Yağmur dur. Bir dakika ben bir konuşayım önce.
Kızım bir geç otur da değil mi? Bir baş başa bir konuşsunlar. Hadi.
Selim.
Canan? Canan iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Dün gece sana kötü hissettirmedim değil mi?
Yok yok. Atlatacağım, merak etme.
Sen videoyu gördün değil mi?
Hmm.
Çocuklar?
Yağmur o gördü sadece.
Nasıl görmesin ki her yerde ya.
Nasıl oldu bu Selim ya?
Gel sen içeride konuşalım.
Of. Böyle bir şey olamaz ya. Sen benim yaptırdığımı mı düşünüyorsun?
Yok hayır. Hiç asla öyle bir şey düşünmedim Selim. Asla. Ya bu başsavcılık bir açıklama bir şey yapar herhalde yani. Komplo bu. Başka bir şey değil.
Başsavcılık açıklama yapacak. Soruşturma açacağına dair bir açıklama yapacak. Beni görevden uzaklaştırdığına dair bir açıklama yapacak.
Görevden mi uzaklaştırıyorlar?
Evet. Durum böyle işte. Yani bilmiyorum ne olacaksa olacak.
Selim. Ben bir Fatih'le konuşsam mı?
Canan bunu ciddi ciddi söylemedin değil mi? Yani böyle bir şey konuşulmadı.
Konuşmadık.
Aramızda böyle bir şey geçmedi. Yok sayıyoruz demeni değil mi?
Tamam, yok ben karışmıyorum yani. Zaten karıştığım kadarı yetti.
Canan, kendine de bu kadar yüklenme ne olur. Senin dün gece söylediğin şeyler çok doğru şeylerdi. Sen duygularınla dürüstçe, mertçe yüzleşebiliyorsun.
Çıkmıyor aklımdan Selim ya.
Anladım da işte ben, ben de sana destek olmaya çalışıyorum. Benim görevim sana destek olmak, seni manipüle etmek değil.
Şu anda benim görevim sana destek olmak. Tamam mı? Senin bize ihtiyacın var şu an. Gel eve de geçtik biz. Gel bir yemek yiyelim. Hem çocukları görmüş olursun, kafan dağılır.
Ben çocukların karşısına bu şekilde çıkmayayım ya, ne olur.
Ya ne olacak? Gel hadi.
Biraz yalnız kalayım. Ha?
Ben seni nasıl yalnız bırakacağım böyle?
Biraz yalnız kalayım. Cümle kuracak durumda değilim Canan. Gerçekten biraz yalnız kalayım. Biraz kafayı toplayayım. Olur mu?
Sıkma canını, tamam mı? Düzelecek her şey. Bak biz evdeyiz bu arada. Hani sıkılırsa canın gelirsin, olur mu? Ne olur artık ya. Çok yoruldum.
Geçmiş olsun demeyecek misin?
Geçmiş olsun.
Selim'in adı geçiyor diye geriliyorsan.
Selim asla böyle bir şey yapmaz. Asla.
Dün sizi öyle görünce aklıma annem geldi benim. Onu da böyle sık sık dağılmış halde görürdüm. Uykusuz. Bir tane anımız vardı bizim böyle. Güzel deniz kenarında piknik yaptığımız bir gün, zaten tek huzurlu olduğumuz gün o gündü bizim. O günü sürekli hatırlatırdım. O gün işte yaşadığımız şeyleri böyle hatırlatırdım anneme. O biraz biraz böyle yüzünü güldürürdü annemin. İşe yarardı yani. Yani diyeceğim o ki Canan Hanım, bir karar verin yani. Bir, bir seçim yapın. Kendinize de anlatın bunu, korkmayın. En azından belki daha az yıpranırsınız.
Evde mi acaba ya?
Şimdi Tayfun Savcım, ben sana iddianameyi yolladım. Sen ona bir bak. Ama kasten yaralamaya teşebbüsten değil de kasten adam öldürmeye teşebbüsten biz tutuklama isteyelim, olur mu?
Savcım görüntü yok. Vurulan ortada yok. Hastaneden kaçıp gitmiş adam. E, şikayet yok. Yani nasıl yapabiliriz bilemiyorum.
Ya sen o şekilde talep et tutuklamayı. Allah Allah. Biz orada memur arkadaşlarla zaten olaya şahidiz. Ben sana bu Ahmet denen yaralanan adamı bulacağım, getireceğim, tamam mı? Onunla bir konuşursun. Hem de e, bu çocuk var ya bu... E, tamam, tamam okey. Onları da incelersin zaten. Onun üstüne konuşuruz. Tabii tabii. Yağmur?
Anneme ne dediğini biliyorum. Şunu bil. Ben her zaman yanındayım, tamam mı? Ne yapılması gerekiyorsa da yaparım.
Ama şu an yapacak bir şey yok.
Elin kolun bağlı oturacak mısın baba? Sen Selim Karas'ın her şeyi yapabilirsin, çözebilirsin, bunu biliyorsun. Neden hiçbir şey yapmıyorsun? Neden bu durumu böyle kabulleniyorsun?
Ben bir şey kabullenmiyorum Yağmur. Bir şey kabullenmiyorum.
Şimdi işim var. Adliyeye gideceğim. Ama senden bir şey istiyorum. Bu mevzudan uzak dur. Tamam Yağmur. Bir bana bak bakayım. Bu mevzudan uzak duracaksın. Söz mü? Anlaştık mı?
Tamam anlaştık. Vallahi anlaşıldı anlaşıldı söz falan. Kusura bakma baba. Sen hiçbir şey yapmazsan ben yaparım. Nerede, nerede? Ee, Fatih abi ne haber? Nasılsın? Ah ne güzel, iyiyim ben de, teşekkür ederim, sağ ol. Ee, ya benim seninle konuşmak istediğim bir şey vardı. Bugün eğer müsaitsen bir ofisine geleyim diyorum. Tamam harika, tamam. Görüşürüz, tamam, bay bay.